Herkese merhaba arkadaşlar. 1 Eylül Çarşamba Diyarbakır programıyla bir aradayız. Diyarbakır'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Diyarbakır'ın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber 5 çeyrek geçe, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak ki ben de yine program bilgine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Diyarbakır ara vermişti. Ara sonrası da ilk yarış günü olacak arkadaşlar Diyarbakır için. Güzel bir program zaten. 9 tane yarışı var. Dediğim gibi 2 tane de altılısı var. Gündüz programında ise İstanbul koşuyor. İstanbul'la ilgili ben yorumları da bir önceki videoda yine paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında İstanbul, akşam ise Diyarbakır var. Diyarbakır'ın da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber 5 çeyrek geçe maiden bir koşuyla beraber başlayacak. 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe arkadaşlar kum yarışında izleyeceğiz. 15 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Açıkçası burada 6 numaralı Sarraf Baba'nın ben artık meydan'a veda etme vaktinin geldiğini düşünüyorum. Safkan çok uzun süredir maiden koşuyor ki ben bu kadar aslında bu zamana kadar çıkmasını da beklediğim, bu kalitesinin olduğunu düşündüğüm safkanlardan biriydi. Bir türlü istenen çıkışı yapamadı. İyi koşuyor. Fena yarışları yok ama dediğim gibi uzun süredir maiden kaldı. Ben burada artık meydana veda etmesini bekliyorum. İyi bir grup yakalamış. 6 numaralı Sarraf Baba muhakkak dikkat edilmeli günün ilk ayağında. Bu safkan rakibhanesinde ise 12 numaralı Rebuş. Rebuş da yine beklentimin olduğu safkanlardan biri. Özellikle sondan bir önceki yani 4. kaldığı yarışını çok iyi koşmuştu. Ben safkandan yine iyi bir koşu bekliyorum. Etkin bir yarış yapacaktır. En küçük bir hatayı affetmeyeceğini düşünüyorum. Yani 6 ve 12 numaralı safkanların günün ilk ayağında arkadaşlar bence muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Bu iki safkana biraz daha öncelik tanıyalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı 3 bir koşu var. 3 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize bu koşu. Yine 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki bir numaralı Chat'ten yine iyi bir koşu bekliyorum. Yusuf Cengiz idaresinde iyi koşmasını beklediğim, şanslı gördüğüm safkanlardan ilki. Rakibhanesinde ise yine 2 numaralı 106. Yine etkin bir safkan olduğunu düşünüyorum. Böyle bir grupta etkin koşacaktır. Mesafeyi seven safkandan yine beklentim var. Yani gün ikinci ay için özellikle 1 ve 2 numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz arkadaşlar. Hatta burada yine yerimiz varsa uzun ara vermiş olmasına rağmen 14 numaralı Baba Abdullah ki 1 yıllık bir aradan bahsediyoruz. Yine 9 numaralı The France'den ters bir koşu gelebilir. 13 numaralı Gürsuhan'dan çok enteresan bir koşu gelebilir. Yani grup açıkçası biraz sürprize müsait gözüküyor ama 1 ve 2 numaralı safkanların da çok ön planda olduğunu söylemek lazım. Günün 3. koşusu arkadaşlar günün aynı zamanda 7'li plasesinde başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şart 2'de. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. Günün bu ayağı için ben bir tane safkan açıkçası yeterli olacağını düşünüyorum. Hem birinci altılı için hem de 7'li plase için ki bu da 2 numaralı Büyük Alan Bey'in.
Bir Pocoboy temsilcisi olan Safkan oldukça etkileyici bir pedigriye sahip. İyi bir Safkan, bir Kaneko anne kanatlı, iyi etkin bir pedigriye sahip Safkan. Safkan iki yarışını zaten iyi koştu. Özellikle son üçüncü oldukça başarılıydı. Dikkat çeken bir Safkanlı. Çok da vasat bir grup yakalamış. Ben bu grubu geri çevirmeyeceğini düşünüyorum ve kazanan Safkan olmasını bekliyorum. Yani günün arkadaşlar bu ayağında 2 numaralı Safkan'ı risk edebiliriz gibi gözüküyor. Safkan kalitesiyle bu gruptan ayrılacaktır. Hem yedili için hem de arkadaşlar günün birinci altı için ben açıkçası risk edilebilir konumda görüyorum. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak. Şartlı 4 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 12 tane safkanı startı alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. Günün ilk ayağı için ben özellikle 1 numaralı Kestence Bey'den iyi bir koşu bekliyorum. Safkan 2 aylık bir arası var. Yarış aradan önce son koştu değil, ondan önceki birinciliğini çok güzel kazanmıştı. 14-15 boy gibi böyle çok etkin bir yarışını izlemiştik yine bu mesafede. Safkan'da bir kalite var zaten. Dediğim gibi 2 aylık aradan sonra galopları da fena değil. İyi koşacaktır. Muhakkak denenmeli. Bu Safkan rakibhanesinde yine ben özellikle 6 numaralı Westline'dan bahsedeceğim. Her ne kadar 7-8 aylık bir arası olsa da kaliteli Safkan'ın böyle bir grupta etkin yarış yapmaya aday gözüküyor. 2 numaralı Kumlubel'den yine iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Yani özellikle burada 1, 2 ve 6 numaralı safkanlar açıkçası gün ilk ayağı için ben de biraz daha öncelikli olacak. Bu 4-3 safkanı muhakkak bulunduralım. Daha sonrasında yine yer olanlar için 4 numaralı Serhoş Baba gibi veya 11 numaralı Good Prize gibi safkanlar ise geniş kuponlarda değerlendirilebilir olarak görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1700 metre mesafe kumda start alacak. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Önemli safkanlar var. Özellikle ben 6 numaralı oğlum Kayra'yı ki ekürüsü olan Yutan Girdap'la beraber çok şanslı görüyorum ki ekürüler ikisinin de şansının çok birbirine yakın olduğunu zaten ikisi de kendi koşusunu yapacaktır. Etkin bir ekürüler burada özellikle ön planda değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Çok şanslı görüyorum açıkçası bu safkanları. Bu safkan rakibhanesinde her ne kadar çok ağır kilo koşsa da artık bu kilolara alışkın hale gelen bir numaralı Cibekoğlu Vedat Kızmaz idaresinde bence yine denenmeli. Ekürüsü Reber de yine etkin olacaktır, iyi koşacaktır. Bence ekürüler yine burada diğer ekürüler yani şanslı olabileceğini düşünüyorum. Ve son olarak da 9 numaralı Şenalp. Şenalp benim beklentimin olduğu bir safkan. Son yarışlarında beklentinin çok altında yarışlar sergiliyor ama ben kalitesinin bunun üstü olduğunu düşünüyorum. Bugün için burada artık o istediğimiz, özlediğimiz Şenalp performansını görebileceğimizi düşündüğüm ayaklardan biri olacak. Özellikle yarışını takip edeceğimiz bir safkan. İyi bir koşu bekliyorum 9 numaralı safkandan. Yani günün arkadaşlar bu ayağı için özellikle 1, 6 ve 9 numaralı safkanların yani burada biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün arkadaşlar ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağa geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1200 metre mesafe kum yarışında start alacak olan 15 tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Ben günün bayağı için arkadaşlar bir tane safkandan bahsedeceğim. Ben bu safkanı zaten bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu da 5 numaralı Junior Selim olacak. Önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ferit Yardımcı safkanı çok iyi tanıyor. Son yarışları oldukça başarılı. Gruptan da çok daha iyi yarışlar sergileyen bir safkan bu zamana kadar koştuğu koşularla. Ben artık meydana veda etme vaktinin geldiğini düşündüğüm safkanlardan biri olacak. Günün arkadaşlar 3. ayağında 5 numaralı safkanı ben risk edebilir olarak görüyorum. Bu safkan dediğim gibi böyle bir grubu geri çevirmeyecektir. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14 bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. 4 ve yukarı Arapları 1200 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. 16 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün 4. ayağı. Günün bu ayağı için ise özellikle ben burada 16 numaralı Engerek'ten iyi bir koşu bekliyorum. Son startını çok beğendim. O yarışın üzerinden 2 aylık bir arası var. Galoplarında çok iyi yetkin işler de gördüm. Safkan'da bir kalite olduğunu düşünüyorum ki böyle bir grupta ben etkin bir yarış yapmaya aday görüyorum. 16 numaralı Safkan'a muhakkak şans vermek gerek diye düşünüyorum. Bu Safkan rakibhanesinde ise 8 numaralı Suzani yine bir Gobak Bey temsilcisi olan Safkan beklentinin altında kaldığı yarışlar oldu son yarışlarında ama kalitesinin ben bu gruba hakim olabileceğini düşünüyorum. Muhakkak şans verilmeli. Yani 16 ve 8 numaralı Safkanları günün bu ayağında arkadaşlar biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Daha sonrasında ise yine yeri olanlar için 2 numaralı Gülayfer'i değerlendirilebiliriz. 10 numaralı Kırmızı Bahçe'yi, 11 numaralı Medusa gibi safkanlar ise geniş kuponlarda şans vermeye aday gördüğüm safkanlar olacak. Günün 5. ayağı ise arkadaşlar handikap 15 bir koşu. Dişiler arası olacak bu koşu. 3 ve yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. 16 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Günün bayağı için arkadaşlar yine özellikle etkin bir performans gösteren birkaç tane safkan var ki bunlardan biri de 3 numaralı Lucky Rock. İyi bir safkan, Ferit Yardımcı idaresinde iyi koşacaktır. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim 4 numaralı Tomb Raider yine İsa Akyavuz idaresinde beklentimin olduğu bir safkan ve son olarak da ekürülerden 9 numaralı Miss Matra Yusuf Cengiz idaresinde bence kesinlikle şans verilmeli. Yani 3, 4 ve 9 numaralı safkanların ben gruptan biraz daha ayrıldığını, bu 3 safkana özellikle şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu koşacak ki 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kum koşusunda izleyeceğiz günün bu ayağında. Yine günün 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak günün son ayağı. Günün bu son ayağı için arkadaşlar ben özellikle yine etkin bir safkan olan 11 numaralı Kır Avcısı'ndan iyi bir koşu bekliyorum. Safkanın ilk çıktığı startındaki gösterdiği ikincilik çok başarılıydı. Çok da aksiyonları beğendiğim safkanlardan biriydi. Bugün için buraya 2 aylık arayla beraber tekrar gelen safkanın ben yine gücünü sahaya yansıtacağını ve etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Kazanma şansının gruptan çok daha öncelikli olduğunu düşünüyorum. 11 numaralı Safkan için. Bu Safkan rakibhanesinde ise 13 numaralı Tatvan İncisi İsa Akyavuz idaresinde ve 4 numaralı Noktacı'da Necmi Altın İdaresi'nde benim yine şans vermeye çalışacağım safkanlar olacak. Özellikle 11, rakibhanesinde ise 4 ve 13 numaralı safkanlar arkadaşlar günün son ayağında değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Diyarbakır programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.